Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu kutunun içinde neler var oynayacağız. Bir sürü abur cubur doldurdum. Asya ve Öykü şimdi bunların ne olduğunu bilecek. Ama tabii ki de bu kutuyu açmadan önce hemen kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmuyorsunuz. Hemen gidin gelin, tamam mı? Hemen bekliyoruz biz sizi. Abone olup hemen gelin. Evet arkadaşlar, şimdi bu kutunun içinde neler var?
Neler var?
Sizce ne var kızlar? Dur Öykü, hayır açmıyoruz şimdi. Ben açacağım. Evet, bu kutunun içinde neler var? Ne var kızlar? Durun siz bakmadan arkadaşlar, onlar görmeden biz hemen açalım. Sakın görmeyin. Evet, sizce bu ne? Bu neyin sesi? Açmak yok, açmak yok. Neyin sesi bu? Tahmin edin.
Sırtının.
Vay, Asya bildi. Bir tane cipsi var. Bakın, bu kutunun içinde neler var? Ne var Öykü? Bir tane.
Benim evdesin.
Evet, Öykü'nün en sevdiği cipsi var. Burada bir tane gong çıktı.
Evet.
Evet, bir daha yapıyorum sizin için.
Hayır, bunu da koyayım.
Koy annem. Hı. Tamam, kapatıyoruz. Kızlar kapatıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bu kutunun içinde neler var?
Neler var?
Ne var? Çıkartıyorum, hazır mısınız? Bir adet gong çıktı. Kapat Öykü.
En sevdiğim.
Bu kutunun içinde.
Bakın benim evdeşim var.
Evet, en sevdiği varmış Öykü'nün. Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kutunun içinde neler var? Ne çıkacak sizce? Bence kraker çıktı. Hadi getir Öykü. Öykü getir kutuyu tekrar. Bu kutunun içinde neler var? Açıyorum, hazır mısınız arkadaşlar? Woo!
En sevdiğim.
Bis krem.
En sevdiğim.
Aa, bir tane daha gong çıktı. Çok gong varmış. Bu kutunun içinde neler var?
Var.
Hadi bakalım. Aa, Kinder mi? O neydi? Süt dilimi. Bu kutunun içinde.
Ama abone kalmadı değil mi?
Evet abla.
Yok ama
Ablanın o. Ablanın sen, sen dün yedin Öykü kendine. Neyse bunu sonra konuşuruz arkadaşlar. Buraya bakın. Bu kutunun içinde.
ya vermiyorum.
Aa, aa, neler var? Neler var? Wow! İnanmıyorum, çikolata çıktı bir tane. Hindistan cevizli. Yeah!
İçinde neler var?
Ne varmış arkadaşlar?
Neler var?
Aa, hoş beş.
Arkadaşlar sonra da karpuz videosu çekeceğiz marketten.
Tamam, karpuz bulursak karpuz videosu çekeceğiz arkadaşlar. İnşallah vardır. Bu kutunun içinde neler var?
İçinde neler var?
Ne var acaba ya?
Bakın ben bu şeydi.
Bakın ruj sürmüş Öykü süslü. <laughs> Oho, acılı gong. Hadi son kalanları da gösterelim.
Öykü ağzını ki.
Bir tane puf var. Bir tane de hoşbeş kalmış.
Tamam.
Evet, şimdi arkadaşlar biz bunları güzelce yerleştirelim tekrar.
Arkadaşlar.
Efendim.
Öykü bilmiyor. Onu aldığı için ağzını yiyorlar.
Evet, abur cubur kutumuzu tekrar böyle yerleştirelim, tamam mı?
Tamam.
Yoksa Hatice teyze gelip alır hepsini ya. Biliyorsunuz arkadaşlar, bilmeyenler için Hatice teyze videomuzu izlemeyi unutmayın. Yayında o yani. Çok öncelerden atmıştık. İzleyin. Hatice teyze iki serisini izlemek ister misiniz? Şimdi bunu da buraya koyalım. Onları da getir getir çabuk çabuk. Koy bakalım. Asya onu da koy anneciğim. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Koyun koyun. Oy, kapağı getir, kapağı getir. <laughs> Koy koy koy.
<laughs> Kaçıyor hemen bu.
Hemen de kaçıyormuş ya. Hop. Evet arkadaşlar, abur cubur kolimiz burada.
Evet.
Biz, evet, şimdi ne diyoruz arkadaşlara? Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza.
Arkadaşlar bir gün biz parka gideceğiz.
Aa, evet, parka gidecekmişiz. Tamam, şimdi kapatacağız ya, onun için ne diyoruz arkadaşlar?
Bakın, bakın elbiseme.
Ay Barbie'li.
Kapattım. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Çorapların da güzel.
Arkadaşlar şimdi kapanış yapacağız.
Şu bir şey göster. Ay çoraplarına bakın arkadaşlar.
Ama o benim de ama oh.
Ay Asya'nınki de kedili kedili, çok tatlı.
Bir şey söyleyeyim mi size? O da Öykü onu giydi. O Öykünün benim bir de.
Evet, hem Öykü hem...
Öykünün ne benim? Bakın, bakın elbisine.
Evet, onlar her şeyini ortak kullanıyor.
Bakın.
Ay elbisesine bakın arkadaşlar.
Bakın. Arkadaşlar.
Efendim.
Hello Kitty.
Ay evet.
Benim de arkadaşlar.
Şirine mi o?
Şiiri.
Evet, Şirine mi?
Arkadaşlar.
Efendim.
Benim Ee, böyle Hello Kitty'li oyuncağım vardı ama kırıldı.
Aa, neden?
Benim de pembem kırıldı.
Senin de Barbie'n kırıldı.
Yok yok benim de bunu bunun kırıldı.
Şirinen. Ay.
Sizin.
Neyse bir şey olmaz kızlar inşallah. Tamam arkadaşlar, dertlerimizi de dinlediniz. Kutumuzu da gördünüz. Şimdi biz size teşekkür ediyoruz. Kanalımıza aboneolmayiunutmayın.
Arkadaşlar ben bir şey söyleyecektim.
Like atın. Evet.
Arkadaşlar bir kapanış yapacağız, sonra karpuz alacağız, tekrardan başlayacağız.
Tamamdır. Kapanış yapıyoruz şimdi. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bu canavar yine bunları açtı ya.